Genoride'ın diğer bisikletlerden farkı nedir? Öncelikle bunu anlatacağız. Genoride'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi dört tekerlekli olması. Pedal kısmında herhangi bir zincir, kayış ve aktarma şaftı bulunmaması. Genoride bisikletlerinde aktarma tamamen elektronik olarak yapılıyor. Bu pedal sisteminin çocukların fiziksel gelişimine ve motor becerilerine katkısı da oldukça fazladır. Neredeyse bütün gün hiç yorulmadan Genoride'ı sürebilir çocuklar. Peki Genoride'ı çocuklarınız nasıl sürebilir? Tıpkı normal bisiklet gibi hemen pedal çevirerek sürmeye başlayabilirler. Tabii siz isterseniz pedal çevirmenin kademelerini ayarlayabilirsiniz buradan gördüğünüz gibi. üç kademesi bulunmakta: yavaş, orta ve hızlı. Ayarladığınız kademeye göre çocuğunuz hemen pedalı çevirmeye başladığında ileri gidebilecektir. Eğer geri gitmesi gereken bir durum olursa çok ufak bir gecikmeyle pedalı geri çevirerek hemen geri gidebilir. Genoride bisikletleri zorlu arazi şartlarına uyum sağlayabilir. Ee, gördüğünüz gibi böyle ortamlarda rahatlıkla sürebilir. Devrilmeden, düşmeden gün boyu pedal çevirme aktivitesini yerine getirebilir. Genoride çocuklarımızın fiziksel gelişimine ve motor becerilerine katkı sağlar. Gün boyu yorulmadan Genoride'ı sürebilirler. Genoride'ın tekerleklerinden bahsedelim. Tekerlekler çok sağlamdır ve uzun ömürlü kullanılabilir. Tekerlekler herhangi bir şekilde patlamaz. Aynı zamanda gidonu ve koltuğu da konfor için yumuşak malzemeden üretilmiştir. Telefonunuza Genoride'ın aplikasyonunu indirebiliyorsunuz ve böylelikle hızını istediğiniz seviyede buradan otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca yanımda kal fonksiyonuyla çocuğunuzu istediğiniz mesafede, yani belirlediğiniz mesafede kalmasını sağlayabiliyorsunuz.